TikTok'ta istemediğimiz yorumları filtreleyip engelleyebiliyoruz. Yani bize mesela ben canım kelimesini engelledim. Örnek veriyorum. Argo kullanmayacağım. Çünkü TikTok banlar beni. Tarçın'la videoya devam edeceğiz. O kişi bana canım yazdığında TikTok bunu direkt engelliyor ve o yorumu siliyor. Keşke şöyle bir güncelleme gelse sayın TikTok. Mesela kullanıcıları siz görebiliyorsunuz zaten. TikTok hesap oluştururken kadın erkek diye cinsiyet seçiyoruz. Ay nefes nefese kaldım. Mesela şöyle yeni güncellemeyle erkek kullanıcıları otomatik olarak engellesek. Nasıl olur? Bence harika olur. Çünkü ben burada erkeklere yönelik hiçbir şey yapmıyorum. Sadece makyaj içerikleri üretiyorum. Yani hesabımda erkekleri ilgilendiren hiçbir şey yok. Sadece kızları ilgilendiriyor. Ve ay saçlarım. Mesela arada böyle erkek kullanıcı gördüğümde engelliyorum direkt ama ben bununla uğraşmak istemiyorum. TikTok benim yerime bunu halletse. Ya ücretli bile yapabilir bu özelliği. Bunun için para bile veririm. Yeter ki erkek kullanıcılar benim hesabımda gezinmesin. Bence harika olurdu ve bütün içerik üreticileri rahatlardı diye düşünüyorum. Neyse, sadece kızlar izlesin beni, uzun lafın kısası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm sizi. Bay bay.